Merhaba değerli izleyiciler. Yepyeni bir medya teknoloji programıyla daha karşınızdayız. Bu haftada bilim, teknoloji ve tasarım alanında yaşanan gelişmeleri ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Vakit kaybetmeden haberlere başlayalım. Bilim insanları giysileri ekranlara ve enerji kaynaklarına dönüştüren kumaş icat etti. Bilim insanları giysileri ekranlara ve enerji kaynaklarına dönüştüren kumaş icat etti. Animasyonlu baskılı bir tişört giydiğinizi veya telefonunuzu doğrudan pantolon cebinizde şarj ettiğinizi hayal edin. Bu teknoloji yapılan son çalışmayla mümkün hale geldi. Cambridge Üniversitesi liderliğindeki uluslararası bilim insanlarından oluşan bir ekip, elektronik işlevleri ve akıllı sensörleri desteklemenin yanı sıra enerji hasadı yapabilen tamamen dokunmuş bir akıllı tekstil ekran geliştirdi. Nature Communications bilimsel dergisinde yayınlanan çalışmanın bulgularına göre ekip 46 inç genişliğindeki kumaşın aynı zamanda TV, enerji toplayan etkileşimli halılar, kendi kendine çalışan giysiler ve kumaşlar oluşturmak için kullanılabileceğini belirtti. Bu, her türden gündelik nesnenin akıllı araçlara dönüştürülebildiği tamamen yeni bir akıllı cihaz ve sistem sınıfının yolunu açıyor. Çalışma sonucu ortaya çıkan kumaş bir ekran olarak çalışabilir, çeşitli hareketleri izleyebilir veya daha sonra kullanılmak üzere enerji depolayabilir. Ekip, kumaşın radyo frekansı sinyallerini, dokunmayı, ışığı ve sıcaklığı algılayabildiğini belirtiyor. Ayrıca sarılabilir ve ticari tekstil üretim teknikleri kullanılarak yapıldığından bu şekilde büyük fonksiyonel kumaş ruloları yapılabilir. Geliştirilen bu teknoloji fonksiyonları doğrudan tekstil ipliklerine ve liflerine yerleştirebiliyor. Ayrıca kumaş her bir elyaf bileşeni esnemeye dayanacak şekilde yapılmış malzemelerle kaplanmış olduğundan sağlamlığını da koruyor. Kumaş bir ekran olarak çalıştırılabildiği gibi enerji depolayabilir. Kumaşın arkasındaki ekip kumaşı esnek bataryalara, süper kapasitörlere, güneş panellerine ve dahasına dönüştürmeyi planlıyor. Elon Musk'ın biyoteknoloji alanındaki projesi deneylerde kullandığı 15 maymunu öldürdü.
Neuralink şirketi Elon Musk ve 6 ortak tarafından 2016 yılında kuruldu. Amaç, insan beynine implante edilebilecek bir beyin makine arayüzü geliştirmekti. Çip, insanlara akıl hastalıkları gibi farklı şekillerde yardımcı olmak ve insanları internete bağlamayı da sağlayacak şekilde duyurulmuştu. Temmuz 2019'da 158 milyon dolarlık bir yatırım yapılan bu çalışmada maymunlar, sıçanlar ve domuzlar gibi çeşitli hayvanlar üzerinde deneyler gerçekleştirildi. Şirket, insan denemelerinin 2020'de başlayacağını garanti etmişti. Ancak şimdiye kadarki testlerde herhangi bir sonucun paylaşılmaması ve testlerin başarılı geçmemesi nedeniyle bu çalışma bir türlü başlamamıştı. Geçtiğimiz günlerde bir süredir eleştirilerin odağında olan Neuralink ile ilgili dikkat çeken açıklamalar yapıldı. Çalışmalar kapsamında beynine çip takılan 23 maymundan 15'inin öldüğü ifade edildi. Hem Neuralink hem de Elon Musk konuyla ilgili sessizliğini koruyor. Neuralink teknolojisi kapsamında 23 maymunla ölümcül çalışmalar yapıldığı belirtilmişti. Business Insider ve New York Post'ta yer alan yeni bilgilerse bu 23 maymunla ilgili önemli bir gelişmeyi ortaya koydu. Açığa çıkarılan 700 sayfalık belgeler 23 maymunun 15'inin öldüğünü ortaya koydu. Kar amacı gütmeyen hayvan hakları savunucusu grup sorumlusu Tıp Merkezleri Komitesi bünyesinde çalışmalarını sürdüren Jeremy Beckham konuyla ilgili açıklamalarda korkunç bilgilere yer verdi. Beynine implant takılan hemen her maymunun acı çekerek öldüğünü belirten Beckham, Neuralink için hayvanların bile bile sakat bırakıldığını ileri sürdü. Yapılan açıklamalarda bu hayvanların çeşitli enfeksiyonlara ve beyin kanamalarına maruz kaldığı, en nihayetinde de acılı bir şekilde öldükleri ifade ediliyor. Evrenin sırlarını keşfetmeye çıkan James Webb Uzay Teleskobu'ndan beklenen ilk görüntüler geldi. Detaylara bakalım. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, evrenin keşfi için birçok ülkeyle birlikte uzun yıllardır üzerine çalıştığı James Webb Uzay Teleskobu'nu 25 Aralık 2021 günü Fransız Guyanası'ndan Ariane 5 roketiyle fırlatmıştı. 24 Ocak günü 10 yıl boyunca çalışacağı dünyadan 1,5 milyon kilometre ötedeki Lagrange 2 noktasına ulaşmıştı.
Geçtiğimiz günlerde L2 noktasına ulaşan James Webb Uzay Teleskobu 2 Şubat'ta 5 ay sürecek hazırlıklarına başlamıştı. 18 hegzagonal aynayla 6,5 metre çapına sahip dev bir göz şeklinde üretilen teleskobun bu süreçte milimetrik ayarlaması yapılacak ve ardından çalışmalarına başlayacak. Yaz ayı ortalarında ilk çarpıcı kozmik fotoğraflarını göndermeye başlayacak. James Webb parçalı aynalarını hizalama sürecinin ortasındayken test amaçlı bir görüntü gönderdi. Teleskobun gönderdiği fotoğrafta HD 84406 isimli bir yıldız bulunuyor. Çekilen fotoğraf planlı ve keşif amaçlı değil. Ancak böyle bir görselin gönderilmesi bilim insanlarını rahatlatmış görünüyor. Uzay Teleskobu Bilim Enstitüsü'nden astronom Marshall Perrin konuyla ilgili şu sözlere yer verdi. İlk günden beri bu kadar çok veri almış olmamız, Webb'in dünya üzerindeki tüm bilim operasyonları ve veri işleme sistemleriyle sorunsuz çalışmasının bir ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Bu yaşananlar aynaların hizalanması için harika bir başlangıç noktası oldu. James Webb Uzay Teleskobu yakın kızılötesi kamera aracını kullanarak ilk fotoğrafını gönderdi. Teleskobun aynasını hizalamaya yönelik aylarca sürecek olan sürecin ilk aşaması tamamlanmış oldu. Webb, uzay hakkında bildiğimiz çoğu bilginin kaynağı olan 200 binden fazla galaksiyi keşfeden Hubble teleskobundan 100 kat daha güçlü. Webb, bir diğer anlamda zamanda yolculuk yaparak 13,5 milyar yıl öncesini görebilecek. Teleskobun kurulumundan sonra gönderecekleri şimdiden merak konusu. Haberlerimiz bunlardı. Şimdi de geçtiğimiz günlerde onlarca SpaceX uydusunun fırlatıldıktan sonra atmosferde yanarak parçalandığı görüntülere bakalım.
Geldik programımızın dosya bölümüne. Bu haftaki konumuz kuantum teknolojisindeki önemli bir bölüm olan kuantum kıyameti. Gizli ve şifreli belgelerin aniden kolayca açılabildiği bir dünya düşünün. İşte bu dünya kuantum kıyameti olarak biliniyor. Kısaca kuantum bilgisayarlar şimdiye kadar geliştirdiğimiz ve bugün kullandığımız bilgisayarlardan çok farklı şekilde ve teorik olarak çok daha hızlı çalışıyor. Kısaca kuantum bilgisayarlar şimdiye kadar geliştirdiğimiz ve bugün kullandığımız bilgisayarlardan çok farklı şekilde ve teorik olarak çok daha hızlı çalışıyor. Normal bir bilgisayarın karmaşık bir veriyi deşifrelemesi, milyarlarca kombinasyonu çözmesi yıllar sürebilir. Belki de bu işlemi hiçbir zaman tamamlayamaz. Ancak teorik olarak gelecekte kullanılabilecek bir kuantum bilgisayar bu işlemi saniyeler içinde yapabilir. Bu tür bilgisayarların insanlık için bir sürü sorunun çözümü olabileceği düşünülüyor. İngiltere hükümeti Ulusal Kuantum Hesaplama Merkezi'ne ciddi yatırımlar yapıyor. Bu alanda hızlı gelişmeler sağlamaya çalışıyor. ABD, Çin, Rusya ve İngiltere'de dahil olmak üzere birçok ülke kuantum bilgisayarlar geliştirmek için çok ciddi yatırımlar yapıyor. Siber dünyada üstünlük kazanmaya çalışıyorlar. Her gün şifrelenmiş veriler siber dünyada kullanıcıların izni olmadan toplanıp veri bankalarında saklanıyor. Bu veriler, veri hırsızlarının kuantum bilgisayarlarla yapabileceği saldırılara karşı çok hassas. Post Quantum adlı şirkette baş stratejist olarak çalışan Harry Owen, günümüzde internetten alışveriş, banka işlemleri, sosyal medya etkileşimi gibi yaptığımız her şey şifreli bir şekilde yapılıyor diyor ve ekliyor. Ancak bu şifreleri kırma kapasitesine sahip bir kuantum bilgisayar icat edilince o bilgisayarın kullanıcısı bütün banka hesaplarına erişim sağlayabilecek ve devletlerin savunma sistemlerini yok edecek güce sahip olacak. Bitcoin cüzdanları tamamen boşaltılacak. Cambridge ve Colorado merkezli Quantinuum şirketinin başkanı İlyas Khan da durumla ilgili şu sözleri sarf etti. Kuantum bilgisayarlar bildiğimiz tüm şifreleme sistemlerini işe yaramaz hale getirecek.
Bu bilgisayarlar hayatımız için büyük bir tehdit. Peki bu denli büyük bir tehditle karşı karşıyayken bu konu neden daha çok konuşulmuyor? İngiltere'de ismini vermek istemeyen bir kamu çalışanı eğer kuantum bilgisayarlarına karşı herhangi bir savunma stratejisi geliştirilmeseydi çok kötü şeylerin olabileceğini belirtti. Aslında günümüzde çeşitli savunma stratejileri mevcut ve geliştiriliyor. İngiltere hükümetinin gizli veri ve bilgilerinin tamamı post-kuantum yani kuantum ötesi şifrelendirme sistemleriyle korunuyor. Araştırmacılarsa bu yeni şifreleme teknolojilerinin kuantum bilgisayarlara karşı dayanıklı olmasını umuyor. Google, Microsoft, Intel ve dünyanın en büyük bilişim teknolojisi şirketi olan IBM gibi teknoloji devleri kuantum sorununa çözümler arıyor. Aynı zamanda Quantinuum ve Post Quantum gibi uzman şirketlerin de çalışmaları sürüyor. ABD Ulusal Bilim ve Teknoloji Enstitüsü'nde endüstriyi, devletleri ve toplumdaki en kritik sektörleri koruyacak standartlaştırılmış bir savunma stratejisi geliştiriliyor. Kuantum bilgisayarcılığı pahalı ve zahmetli. Aynı zamanda da çok ciddi seviyelerde enerji harcayarak ısı yaratan, ekolojik olmayan bir teknoloji. Kuantuma dayanıklı algoritmalar geliştirmek zamanımızın en büyük güvenlik girişimlerinden bir tanesi. Ancak uzmanlar hiçbir şey yapmamanın artık bir opsiyon olmadığını söylüyor. Evet değerli izleyiciler, Medya Teknoloji'nin bu haftaki bölümünün de sonuna geldik. Yeni bir programla görüşünceye kadar hoşça kalın, bilimle kalın.